Yepyeni bir programdan merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Psikoloji gündemine dair merak ettiğiniz, sıkıntı yaşadığınız ne varsa Profesör Doktor Şükrü Uğuz hocamla birlikte ben uzman doktor Taner Canatar yayında olacağız. Sizlerden gelecek öneri, istek ve talepler doğrultusunda şekillendirmeyi planladığımız programımızın bugünkü konusu panik bozukluk. Abi merhaba.
Merhaba sevgili Taner.
Seninle olmak her zaman çok güzel.
Benim için de büyük keyif. Biliyorsun sen televizyonculuktan gayet tecrübelisin. Ben daha acemiyim.
Sen de bu konuda abi biliyorsun en büyük uzmanlardan bir tanesisin. Ee, uzun zamandır planladığımız bir projeydi. Ee, şükür hayata geçirebildik bu dönemde diyelim. Evet, e, öncelikle panik bozukluk konusunu seçtik abi çünkü en fazla soru alan e, konulardan bir tanesiydi bu. E, halk diliyle söyleyecek olursak aslında biraz daha panik atak diye e, biliniyor.
Evet.
E, abi nedir panik atak?
Aslında teknik olarak panik atak ölüm korkusu ama hangi organlar öldürecek diye korkuyor. Kalp krizi geçireceğim, beyin kanama geçireceğim, felç geçireceğim ya da artık daha yaygın olan şey delireceğim, kontrolümü kaybedeceğim ya da boğuluyorum, nefes alamayacağım. Aslında bu üç büyük ölümcül organın ona zarar vereceği korkusuna panik atak diyoruz. Bu korkunun hayatın akışını bozmasına da panik bozukluk diyoruz.
Peki abi yine en çok sorulur, niye ben ya da niye bende diye çok hastalardan duyarız. Nasıl başlar, nasıl artar?
Bir kere genetik bir yükü olabilir, aileden öğrenme olabilir. Ailemizde çokça panik bozukluk varsa o ailenin içindeki diğer bireylerde de görülme sıklığı artabilir. Demek ki bir genetik yatkınlık olabilir ama bir genetik geçiş yok. Şu genle geçiyor, bu genle geçiyor yok. Bir yatkınlık var, bir kümelenme var. Bu öğrenmeyle de ilgili olabilir. Anneden ya da babadan ya da ev içindeki diğer bireylerden paniği öğrenmiş olabilir. Aslında bedensel, herhangi bir bedensel duyuma verdiği şiddetli bir tepki. İşte kalbi çarpıyor, ne oluyor bana diyor. Ne oluyor bana, dönüyor, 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 ölüyorum demeye başlıyor. Üç büyük organın ona zarar vereceği, yani insanın katili kendisi oluyor panik atakta.
Güzel bir tanım değil mi? İnsanın katili kendisi oluyor.
Evet.
Ee, Bir genetik, iki öğrenme yoluyla dedik.
Evet.
Ee, Ben hep şunu duyuyorum bana gelenlerden, hep böyle bir şeye bağlama eğilim var abi. Muhtemelen sizin danışanlarınız, hastalarınız da öyledir. İşte şu zaman şunu yaşadım ondan oldu, şu zaman böyle başıma bu gelmişti ondan oldu diye. Böyle büyük yaşam olaylarını takiben hakikaten var mı böyle tetiklenmesi ya da başlaması?
İlk atak böyle bir şeyden sonra olabiliyor gerçekten. En sık gördüğümüz şey genç yaşta bir hastanın kalp krizi geçirmesi. Özellikle yakının ya da futbolcuların sahada kalp krizi geçirmesi. O yaş grubu hastaları tetikleyebiliyor. Benim de kalbim çarpıyor, bende de böyle bir şey var. Ee, ve bu tetiklemelerden diyelim ki ailedeki ciddi bir iflas.
Arkasından ekonomik zorluk, panik gelişebiliyor. Yine e, aile içinde beklenmedik büyük değişikliklerden sonra işte mecburi taşınma, göç etme gibi e, olaylardan sonra panik ataklar tetiklenebiliyor. Sevgili Taner, panik atak aslında çok sık görülen bir şey. Tiroidimizde bozukluk varsa, demir eksikliğimiz varsa, e, çok kahve içtiysek, çok sigara içtiysek bunlardan sonra görülebiliyor. Panik atağın olması aslında bir hastalık değil. Bunun bozukluğa dönüşmüş olması bir hastalık. Orada sıkıntımız var. Yoksa yok. Yani panik atak gelip geçebilir ateş gibi. Çok dert değil.
Aslında normal olağan bir durum olabilecek bazı durumlara verdiğimiz tepki de sizin deyiminizle abi kendimizin katili olarak aslında bir panik atağı bir bozukluğa doğru götürüyoruz.
Evet.
O zaman bunun sürmesinin bir kısmı demek ki bizle de ilgili. Özellikle bizi izleyenler için bunu çok özellikle vurgulamak istiyorum abi.
Evet.
O zaman bizim de bir hasta olarak ya da bu, bu illetten muzdarip birisi olarak bunun sürmesine muhtemelen bir katkımız var demektir burada.
Bunlara yanlış baş etme stratejileri diyoruz. Şimdi şunu diyen hastalarım var bana. Hocam lütfen kalbimin sesini duymak istemiyorum. İnsan kendinden nereye kadar kaçabilir? Kalp sesinden, nefesinden, zihnindeki düşüncelerden nereye kadar kaçabilir? Onları yok etmek istiyorum diyor. Düşünce gelmesin bana. Öleceğim düşüncesi gelmesin. Diyorum ki düşünce gelse de öleceksin, gelmese de. Ben de öleceğim, sen de öleceksin. Tabii ki bu benim dileğim değil. Ama diyorum burada böyle bir hikaye var. Bundan kurtuluş yok. Burada ne yapıyoruz? Panik ataklar sırasında panik atağı neyle sonlandırıyorsak, ister ilaç, ister annemi çağırıyorum, ister acile gidiyorum, ister sevgilim geliyor, isterse başıma soğuk su döküyorum. Neyle yapıyorsam bu hikayenin kalın orada e, uzun sürmesine neden oluyor. Yanlış baş etme dediğimiz şeyler bu. Alkol alanlar var, yanında ilaç taşıyanlar var, tansiyon aleti taşıyanlar var. Devasa tansiyon aletini yanında taşıyor. Bunların hiçbirisi aslında paniğin geçmesine değil, geçici olarak rahatlatsa, korkumuzu giderse bile kalıcı olarak hastalığın uzun sürmesine neden oluyor.
Geçicilik için kalıcı iyiliği feda ediyoruz aslında bir miktar.
Evet, evet.
Burada yine benim hafızamda sizin çok güzel bir sözünüz var. Hani sevgili, eş falan dediniz. E, panik atak geçiriyorsan beni niye aramıyorsun da sevgilini arıyorsun? O ne yapacak sana dediğiniz bir e, anekdot vardı.
Hatta işin daha da ilginç tarafı diyorum ki, eşini çağırdın, anneni çağırdın, babanı çağırdın ve panik atağın geçti ama o panik atağın var demiyor ki, ben kalp krizi geçireceğim diyor. Diyorum ki anne ya da baba kalp krizine nasıl iyi gelebilir? Niye acile gitmiyorsun? Ya da acile gittiğinde niye hastanenin bahçesinde sendeki kalp krizi bitiyor? Ama sihirli bir sözcük var. Bu defaki farklı. Her defasında hasta diyor ki kendine ve yakınlarına, evet diğerleri panikti ama bu defaki farklı. Bana kötü bir şey oluyor. Dirseğime vurdu, küçük parmağıma vurdu, sırtıma vurdu, kalp krizinin belirtisiymiş.
Ya da işte bir şey görür gibi oldum, delirecektim, galiba delirdim, bunu bulmalıyım, onun peşinde koşuyor. Bu koşmalarının hiçbirisi onun bu hastalıktan kurtulmasına değil, o korkunç hastalığın pençesine daha da fazla düşmesine neden oluyor.
Sürdürücü etkenler en çok.
Evet. Evet.
Ee, peki burada muhtemelen bu sürdürmeye kendi katkısını çok fark edemediği için muhtemelen doktorlara hani bana şunu dediler ya da yakınları için bana bunu söyledi diyecek.
Evet.
Ee, burada ben özellikle sormak istiyorum ki bu tür durumlarda doktorlar ne söylüyorlar?
Şimdi bu döneme doctor shopping diyoruz. Doktor alışveriş dönemi işte. Baş dönmesi geliyorsa hastaya nöroloji, beyin cerrahisi, sonra işte kalple ilgili bir şey geliyorsa kardiyoloji, göğüs kalp damar cerrahisi vesaire dolaşıp duruyor, dolaşıp duruyor. Onların defalarca bir psikiyatriste git demesine inanmadığı için gelmiyor. Diyor ki bende böyle bir şey yok. Kalbinde bir şey var, henüz siz anlamadınız. Ya da benden sıkıldılar. O defaki evet panikmiş ama şimdiki kalp krizi. O inancı olmadığı için sürekli doktor doktor dolaşıyor. Ve en son doktorlar diyor ki senin bir şeyin yok, abartıyorsun ve zaten sistem burada çöküyor. Çünkü şunu demeye başlıyor. Bir gün öleceğim ve doktor bile bana inanmayacak. Zaten bunu doktordan duyduktan sonra eşi, ailesi ve çevresi bu kez onlara da güvenmemeye başlıyor. Diyor ki bunlar da bana yardımcı olmayacak. Artık doktora inanıyorlar. Bunu lütfen sevgili meslektaşlarım, lütfen hastalara bunu söylemeyin. Çünkü çektikleri acı gerçek, çektikleri sıkıntı gerçek. Sadece kalp kökenli, beyin kökenli ya da akciğer kökenli değil. Anksiyetenin bütün belirtileri kalp krizi geçiren hastalar kadar o insanların canını yakar. Lütfen onlara hiçbir şeyin yok, uyduruyorsun demeyin. Bu senin canını çok yakar evet ama kalbinle ilgili değil, beyninle ilgili değil diyebilirsiniz. Bunun kökü bu değil diyebilirsiniz. Çünkü hastanın aile içindeki güveni çok sarsılıyor. Uydurduğunu, abarttığını zannediyorlar. Hiçbir hasta kendine bu kadar eziyet etmez. Bu kadar korkuyu yaşamaz ve bunu sürdürmez.
Hasta yakınlarından zaten hasta kendi yakınlarından bile çoğunlukla en çok duyduğu kelimelerden bir tanesi muhtemelen takma kafana geçecek. Hele ki bunu gidip de bir doktorun ağzından duyduğunda aynı sizin dediğiniz gibi sistem çöküyor. Peki bunu duyan hasta aslında ne anlamış oluyor ki? Yani aslında biz ne demiş oluyoruz? Biz bir şey diyoruz ama hasta bundan ne anlıyor ki o zaman yani?
İki şeyi anlıyor. Diyor ki bu eğer psikolojikse ben yenmeliyim, güçlü olan psikolojik bir hastalığa yakalanmaz. Yanlış. Güçlüsü de güçsüz de. Benim psikiyatrist hastalarım var, panik geçiren. Bir sürü cerrah, bir sürü dahiliye uzmanı hastam var. Bir sürü kadın doğumcu. E o zaman bunlar da olmaması lazımdı. İşin hikayesini biliyorlar. Bir gün İstanbul yolculuğunda tesadüfen yanımda hastamla aynı kol uçuşa denk geldik. on iki defa Adana'da anjiyografi yaptırmış, kalbinde hastalık olduğunu düşünüyor. Artık yapmaz olmuşlar. Adana'daki hiçbir hekim ona anjiyo yapmaz olmuş. İstanbul'a gidiyor, anjiyo yaptıracağım diye. Dedim ki kalbini çıkarıp sana verseler yine tatmin olmayacaksın. Çünkü bu defaki farklı diyeceksin ya, yine doktora gideceksin. Ve bu korkunun Söndürülebilmesi için yapılacak olan şeyin hiçbirisi emin olmak çabası değil. Çünkü hastaların istediği şey şu, emin olmak istiyorum. Birisi benim işte kalbimi incelesin, elime versin, bana desin ki sen kalp krizi geçirmeyeceksin. Hiçbir kardiyolog kalp krizi geçirip geçirmeyeceğinizi söyleyemez. Geçirmediğinizi söyleyebilir. Ama biraz sonra ne olacağını söyleyemez. Ne oldu? Kaç yaşında olursanız olun. Biraz sonra ne olacağını sahibi kimse değil. Ama onların istediği şey, doktor bana garanti ver. Bilmiyorum, birazdan başına taş düşer. Hiçbir garantisi yok. Sevgili hastalarıma söylemek istediğim tek şey, nasıl arabaya belli bir riski göze alarak kontağı çalıştırıp biniyorsak, hayatta da belli bir riski göze alarak yaşamaya devam ediyoruz.
Deminki anlattığınız örnekte hakikaten anlattığınız o ızdırabı çok net görüyoruz değil mi? Hasta yani hiç kimse on iki defa anjiyon üstüne tutup da birçok farklı şehre gidip beni anlamıyorlar diye gezmez. Bu durduk yere olacak bir şey değil. O yüzden sizin verdiğiniz mesaj çok kıymetli. Özellikle sevgili meslektaşlarımız diye verdiğiniz mesaj çok kıymetli abi.
Evet.
Belki burada bir de aileler açısından bakmak lazım. Hasta bunu yaşarken aileleri de aslında çok büyük bir yük ve çok büyük bir ızdırap altında aslında. Ve çoğunlukla çaresizler. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. E, o zaman bu durumda aileler bundan ne anlıyorlar ya da biz profesyonel olarak ailelere ne diyelim? Abi ne dersiniz?
Hemen bir tane hastamdan örnek vermek istiyorum. Ee, orta yaşlarda kadın bir hastam, daha doğrusu kocası hastam, karısı yanında geliyordu, eşlik ediyordu. Dedi ki, hocam bu hastalık nasıl bir şey bilmiyorum. Çünkü eve sokamadığım kocayı eve soktu. Ama şimdi başıma o kadar yük oldu ki benden ayrı bakkala bile gidemiyor. Bunu dedi kurtar. Tedavilere başladık. Adam çok iyi toparlandı. Kadın tekrar geldi. Hocam dedi bu sefer eve tekrar girmez oldu. Bir ayarı varsa dedi bunun eve gelip ama Özgür beni bırakacak bir ayarında tutalım bunu diye. Yakınlarının ilk anladığı şey başlangıçta kalp krizi, beyin kanaması ya da deliriyor zannedip onlar da korkuya iştirak ediyorlar. Ama daha sonrasında böyle olmadığını gördüklerinde artık o kişiden uzak durmaya, onu bir problem olarak görmeye başlıyorlar. Yine mi acile gideceğiz, yine mi sen geldin, yine mi şöyle, yine mi böyle diye. Uzaklaştıkça evdeki üç buçuk dört yaşındaki çocuğuyla sokağa çıkmaya başlayan hastam oldu. Ona güveniyor, diğerlerine güvenmiyor. Diyorum ki ne yapabilir üç buçuk yaşındaki bu çocuk, elinden tutup sokağa çıkıyorsun. O olmadan çıkamıyor. Ne yapabilir? Sen düşüp bayılsan ölsen bu da rezil oldu. Olsun diyor. Peki diyorum sen kalp krizi geçireceksin, çocuk ne yapacak sana? Eğer kalp krizi geçireceksen bence diyorum sen bir <laughs> ego krizi geçiriyorsun.
Güzel bir bağlama oldu değil mi? Ego, ego krizi belki de daha güzel bir tanım oldu. Abi aslında şu ana kadar panik bozukluğu enine boyunu başlayışını, sürüşünü, hastaları ve aileleri nasıl etkilediğini, meslektaşlarının buna nasıl yaklaştığıyla ilgili bize çok aydınlatıcı bilgiler verdiniz. İsterseniz bu videoyu burada noktalayalım ki bir sonraki videomuzda panik bozukluğun tedavisini daha enine boyuna, böyle kısaca üstünkörü değil de enine boyuna hem ilaç tedavisini hem bunun e, bilişsel davranışçı terapi yaklaşımını e, konuşmak isterim sizin için de uygunsa.
Hay hay.
Bugünlük veda edelim e, bizi izleyenlere. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle diyelim.
Buluşmak üzere.
Hoşça kalın.